Yarım saat sonra.
Oyun çok güzeldi ya.
Evet, aynı Elif gibi.
Teşekkür.
Sen benim karıma mı yürüyorsun amk?
Tamam güzelimin nokta sinirini bozmayın.
Elisa Beer, ama Eileen sonunda, güzelin benim olacak.
Bir şey mi dedin?
Hayır, netto demiş olabilirim.
Acaba buluşsak mı artık?
Bence de iyi olur. Hem biraz hava alırız.
Bensiz buluşma mı? Hayır bunu. Dok kim kurdu?
Bir gün gelmesi olmuyor ya. Dok neyse. Sen de gel. Dok baş belası.
Senden izin mi alacağım gelmek için bir de?
Sus artık yeter ya. Bize yaptıkların yetmedi mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsun kız?
Çok şükür kurtulduk şu kızdan.
Aşkım hani bana da bırakacaktın.
Kusura bakma gülüm. Kendimi tutamadım daha. Fazla. Zaten bize fazlalıktı.
Ben de yerimi yapayım.
Bak sana şimdi daha güzel olduğunu tam olduk.
Haklısın aşkım.
Part 4.